Alperen bugün sizlerle arkadaşlar size civcivlerimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle durun. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet arkadaşlar, bakın civcivlerim arkadaşlar, bunlar benim. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, iki tane civciv. Çok sevimli değiller mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar size, durun. Şöyle olsun. Şöyle göstereyim size. Gelin buraya. Geldiler arkadaşlar. Böyle yapınca geliyorlar. Evet arkadaşlar. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İkisi de benim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Buna bir beğeni gelir arkadaşlar, değil mi? Bir 50 bir like beğeni gelsin arkadaşlar. Gel gel. Geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. O zaman gelmiyorlar, biz gidelim arkadaşlar şöyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bak kameraya bak, kameraya. Buraya bak. Kameraya bakın, kamera. Kameraya bak. Bakın evet arkadaşlar, bakın bu. Diğeri de bura arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Nasıl bakıyorlar arkadaşlar? Nasıl? Bakın arkadaşlar şöyle. Ve bu şeyi didikliyor. Kamerayı. Çok güzel değiller mi arkadaşlar? Yoruma yazın. Güzel değiller mi? Çok tatlı değiller mi? Şuna bak öyle öyle. Gel. Bakın arkadaşlar. Uçtu gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Size civcivlerimi gösterdim. Tavuktan çıktı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Arkadaşlar bye. Alperen bugün sizlerle arkadaşlar size civcivlerimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle durun. Evet arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın civcivlerim arkadaşlar, bunlar benim. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, iki tane civciv. Çok sevimli değiller mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar size, durun. Şöyle olsun. Şöyle göstereyim size. Gelin buraya. Geldiler arkadaşlar. Böyle yapınca geliyorlar. Evet arkadaşlar. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İkisi de benim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Buna bir beğeni gelir arkadaşlar, değil mi? Bir 50 bir like beğeni gelsin arkadaşlar. Gel gel. Geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. O zaman gelmiyorlar, biz gidelim arkadaşlar şöyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bak kameraya bak, kameraya. Buraya bak. Kameraya bakın, kamera. Kameraya bak. Bakın evet arkadaşlar, bakın bu. Diğeri de bura arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Nasıl bakıyorlar arkadaşlar? Nasıl? Bakın arkadaşlar şöyle. Ve bu şeyi dikliyor. Kamerayı. Çok güzel değiller mi arkadaşlar? Yoruma yazın. Güzel değiller mi? Çok tatlı değiller mi? Şuna bak öyle öyle. Gel. Bakın arkadaşlar. Uçtu gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Size civcivlerimi gösterdim. Tavuktan çıktı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Arkadaşlar bye. Alperen bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar size civcivlerimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle durun. Evet arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın civcivlerim arkadaşlar, bunlar benim. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, iki tane civciv. Çok sevimli değiller mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar size, durun. Şöyle olsun. Şöyle göstereyim size. Gelin buraya. Geldiler arkadaşlar. Böyle yapınca geliyorlar. Evet arkadaşlar. İkisi de benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İkisi de benim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Buna bir beğeni gelir arkadaşlar, değil mi? Bir 50 bir like beğeni gelsin arkadaşlar. Gel gel. Geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. O zaman gelmiyorlar, biz gidelim arkadaşlar şöyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bak kameraya bak, kameraya. Buraya bak. Kameraya bakın, kameraya. Kameraya bak. Bakın evet arkadaşlar, bakın bu. Diğeri de bura arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Nasıl bakıyorlar arkadaşlar? Nasıl? Bakın arkadaşlar şöyle. Ve bu şeyi dikliyor. Kamerayı. Çok güzel değiller mi arkadaşlar? Yoruma yazın. Güzel değiller mi? Çok tatlı değiller mi? Şuna bak öyle öyle. Gel. Bakın arkadaşlar. Uçtu gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Size civcivlerimi gösterdim. Tavuktan çıktı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Arkadaşlar bye.